Yakında ananın evine de tebriğe gideriz inşallah. Aylin.
Ne demek şimdi o?
Cemile evleniyor ya Aylin.
İyice zırvaladınız ama. Aa, Sağır Sultan duydu. Sen duymadın mı?
Ayol Hikmet Karcı diye çok zengin bir adamla evleniyor ya. Köşkte oturur artık.
Aylin?
Ben gitmek istiyorum.
Nereye?
Anneme. Şoförü söyleyin arabayı hazırlasın.
Bu saatte gidilir mi Aylin? Bak burada misafirlerimiz var.
Gideceğim.
Şoföre söyleyin arabayı hazırlasın. Aylin Hanım'ı annesine bırakacak.
Emredersiniz. Teşekkür ederim.
Gemi dalgaları açarak gidiyor.
Berrin, Mete. Ne oldu anne? İşiniz var mı dersiniz filan? Yok.
Benim de yok.
Bir gelip oturun, konuşacaklarım var.
Bir araba geliyor herhalde. Bize herhalde. Aa Aylin bu.
Aylin ablam gelmiş.
Aylin ablam gelmiş ya. Neyin var kızım?
Amcamlar bugün bize geldi yemeğe. Neriman, Mesude hepsi. Neriman yenge dedi ki, sen evleniyor musun anne?
Gel. Kapıyı kapat oğlum. Geçin. Ben de bu konuyla ilgili konuşacaktım zaten. Gel kızım.
Çocuklarım, balıkçı meselesini biliyorsunuz. Bana evlenme teklif etmişti. Ben de kabul edecek gibi olmuştum ama öyle şeyler gördüm, öyle şeyler yaşadım ki bunun mümkün olmayacağını anladım. O yüzden vazgeçtim. Anladım ki bir kere kırılan bir daha eskisi gibi olmuyor. Size söyleyeceklerim bunlardı.
Bu evlilik olayından bir tek benim haberim yoktu yani.
Kızım sen evlenirken kimsenin haberi yoktu. Üstelik ben evlenmedim. Aylin, seni Berrin'den, Mete'den ya da Osman'dan daha az seviyor değilim. Bunu biliyorsun değil mi?
Bir fikrim var. Bu akşam biz aynı yatakta yatalım eski günlerdeki gibi.
Serçe kuşları yine bir aradaydı. Mutluluğu yakaladığımız anlar giderek daha da azalmakta olduğu için ben hemen gözlerimi yumdum. Serçe kuşlarının cıvıltısını ve mutluluğun sıcaklığını bir fotoğraf karesi gibi dondurup yüreğimin en gizli köşesinde sakladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.